Merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kat kat arası cevizli soğanla harika bir çörek tarifi ile geldim. İster hemen tüketin, isterseniz de buzluğa kaldırın. Tarifimize hemen hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. iki su bardağı ılık süt, iki su bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya, iki tatlı kaşığı tuz, dokuz su bardağı un. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Hamuru mayalanması için bir kenara alalım. Tavamıza sıvı yağ alalım. üç adet yemeklik doğranmış kuru soğanı alarak kavurmaya bırakalım. Evet, soğanımızın kokusu çıkana kadar kavurma işlemine devam edelim. Çekilmiş ceviz ekleyelim ve karıştıralım. Karabiber ve tuz ekledikten sonra karıştıralım ve altını kapatarak soğumaya bırakalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yorum kısmına bildirirseniz sevinirim. Hamurum mayalandı. Tezgah üzerine alarak tekrardan yoğuruyorum. Ortadan ikiye keserek hamurumu uzaltıyorum ve sekiz eşit beze olacak şekilde kesiyorum.
Bezeleri yuvarlayalım. Üzerini kapatarak on dakika dinlenmeye bırakalım. Evet, dinlendirdiğimiz bezeleri un ve oklava yardımıyla ince olana kadar açalım. Evet, hazır yufka büyüklüğünde açabildiğimiz kadar açalım. Diğer yufkamı da açıyorum. Evet, yufkamı açtım. Üzerine eritilmiş tereyağı dökerek her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Toplamda iki yüz elli gram tereyağı kullandım. Biz de iç harçtan her tarafına gelecek şekilde elimizle serpelim. İkinci yufkayı serelim. Ve her tarafına yağ sürelim.
Her tarafına gelecek şekilde cevizden serpme yapalım. Evet, üçüncü yufkayı da üzerine alıyorum ve tekrardan yağlayarak cevizliyorum. Dördüncü yufkayı da üzerine alıyorum. Yağ dökelim ve tekrardan ceviz serpelim. Kalın rulo olacak şekilde hamurumuzu katlayalım. Taraftan da burkarak şekil verelim. Orta kısmındaki kalınlığı elimizle sündürerek inceltelim. Yuvarlak tepsiye alalım. Yine çok hafif bir şekilde tekrardan yağ sürelim ve tepsi mayası yaptırmak için kenarda dinlendirelim. Evet, tekrardan aynı işlemleri kalan dört yufkaya da yapalım.
Bu hamurdan iki tepsilik börek çıkıyor. Dilerseniz cevizle, dilerseniz peynirle de hazırlayabilirsiniz. dört katı üst üste aldıktan sonra rulo yapıyorum ve burkarak şekil veriyorum. Evet, ikinci tepsi böreğim de hazır. Bir tepsiye alıyorum. Üzerine yağ sürerek tepsi mayası yaptırıyorum. yüz yetmiş dereceli fanlı fırının orta rafında böreğimizi pişirmeye bırakalım. Böreğimiz pişti, fırından çıkartıyorum. İkinci tepsiyi de fırına veriyorum. Evet, dilimlemeden önce biraz böreğimizi dinlendirelim. Ilık olarak dilimlemenizi tavsiye ederim. Kat kat ayrılan cevizli çöreğimiz ikrama hazır. Dilerseniz çay saatlerinde, dilerseniz kahvaltıda tüketebileceğiniz harika bir çörek. Mutlaka deneyin. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin.